Padiyamon'u öldürdüler.
Padiyamon Huremhop tarafından öldürüldü.
Duymadınız mı? Padiyamon'u öldürdüler. Tapınak savunmasız kaldı.
Baş kahini serbest bırakın.
Biz yenildik.
Belki bizi kurtarabilir. Lütfen.
Padiyamon'u öldürdüler. Padiyamon'u öldürdüler. Huremhop onu öldürdü.
Baş kahini serbest bırakın. Kapıyı açın.
Açın çabuk şu kapıyı.
Padiyamon öldürüldü.
Açın.
Padiyamon öldürüldü.
Bu süre içinde tapınağı terk etmezseniz hayatınızı tehlikeye atarsınız. Saldırı emri verirsem hiç kimse hayatta kalmaz.
Durun! Size söylüyorum. Gitmeyin! Nereye gidiyorsunuz? Amon'u savunun! Durun! Gitmeyin! Tanrınızı savunun! Amon'u savunun!
Amon'a tapanlara bakın. Ölüm korkusu nasıl da bu zayıf ve korkakları hizaya getirdi.
Başkâhin Ankmahu teslim olacaklar mı?
Sizden bana süre tanımanızı istemek için geldim.
Süreniz kalmadı. Teslim olmalısınız.
Teslim olmak niyetindeyiz. Saygıdeğer komutan Huremhop bize düşünmek için izin verirse biz de tapınağı terk edeceğiz.
Başkâhine duyduğum saygıdan dolayı biraz daha bekleyeceğiz.
Mukaddes Amon düşmanın eline geçmemelidir. Amon düşmanlarının nasıl hayret içinde kalacağına birazdan tanık olacaksınız.
Ne oldu?
Süre istediler. Teslim olmak niyetindeler.
Ankmahu kurnaz ve hilekar bir kahin. Ona yeni oyunları için fırsat vermemek gerekir. Yaralıları hastaneye götürün. O heykel kırılmalı.
Hayır, buna izin vermeyeceğiz.
Bizi zor kullanmaya mecbur etmeyin. Ben o heykeli kıracağım ki herkes bu putun tapılmaya değer olmadığını anlasın.
Amon'u kızdırmayın. O sizden intikam alacak.
Siz bizi merak etmeyin. Bırakın Amon bizden intikam alsın. Orayı boşaltın.
Hayır. Buna izin vermeyeceğim. Amon'a yaklaşmamalısınız. Amon'a hakaret etmeye hakkınız yok.
Çekilin. Ve beni daha fazla kızdırmayın. Çekilin!
Amon'un laneti üzerinize olsun.
Amon'un öfkesi sizi boğsun.
Tanrıların laneti üzerine olsun. Tanrıların laneti üzerine olsun.
Amon yok.
Amon yok mu? Amon'a ne oldu? Amon, tanrılar tanrısı, göklere gerçek mekanına yükseldi. Uygun zamanda tekrar yeryüzüne inecek ve düşmanlarından intikam alacak.
Amon göklere çıktı.
Amon göğe yükseldi. Amon göğe yükseldi.
Amon düşmanlarından intikam alacak.
Mısır'ın büyük tanrısı Amon şimdilik gitti ama çok yakında intikam almak için geri gelecek.
Amon'a saldırmak doğru değildi. Amon'a saldırmak doğru değildi.
Amon kesinlikle büyük bir intikam alacak.
Ben Amon'un burada bir yerde olduğundan eminim. Buradan dışarı çıkmadı.
Amon göklere mi yükseldi yoksa çukura mı düştü? Komutan Huremhop, bunları Zavira zindanına götürün. Daha sonra yargılanacaklar.
Lanet olsun sana Amon. Lanet olsun sana Ankh-Mahu. Senin gibiler binlerce yıldır bizi sömürüyor.
Hiç kimse başkâhinimize bu şekilde dil uzatamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.